Hocam, vefat eden sevdiklerimizin ruhları Perşembe ve Cuma gecesi evlere gelir deniliyor hocam. Bununla alakalı bir açıklama yapar mısınız? Biz vefat eden yakınlarımızın ruhları için neler yapabiliriz?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ölen kişi denizde boğulan kişi gibidir. Hani denizde boğulan kişi illa görmüşüzdür. Batıp çıkıyor, elini uzatıyor, batıyor çıkıyor. Yani bir ip atılmasını, bir el uzatılmasını istiyor. Efendimiz ölen kişiyi ona benzetiyor. Yani yardım istiyor. Bizlerden yardım istiyor. Evet, ruhlar gömüldükten sonra tabi beden ölüyor ama ruh ölmüyor. Berzah aleminde bekliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde Cuma gecesi ruhlar bizlerden özellikle Cuma gecesi bir hediye beklerler buyuruluyor. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde geçiyor bu. Ee, ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın vardı Medine-i Münevvere'de. Mescid-i Nebevi'yi temizleyen bir hanım. O vefat etmişti. Onu defnettiler. Resulullah onu göremedi. Yani Efendimiz nerede dedi. O vefat etti dedi. Beni götürün dedi onun yanına. Efendimiz kabrine gitti. Selam verdi. Onunla konuştu. Yani dedi ki burada hangi amelinden dolayı memnunsun dedi yukarıdan. Tabi sahabe-i kiram şaşırdı. Dedi ki ya Resulallah o sizi duyuyor mu dedi burada. O beni diyor sizden daha iyi duyuyor ama cevap veremiyor buyurdu. Buradan da anlıyoruz ki ruhlar bizim onlara göndereceğimiz hediyeleri hediyelerden dolayı memnun oluyor. Şimdi gece gelir mi? Rivayetlerde var. Yani cuma gecesi, perşembeyi cumaya bağlayan gece işte okunan yerin evin tavanının üstüne gelir diye, ruhlar gelir diye. Tabi bunun şekli nasıl olur onu biz bilemiyoruz ama şunu biliyoruz ki haberdar oluyor bizim yapmış olduğumuz işlerden. Özellikle cuma gecesi, yani perşembeyi cumaya bağlayan gece mutlaka biz mümin olarak anne, babamız ve işte çocuklar olarak, akraba olarak bütün geçmişlerimizin ruhuna evlerimizde Kur'an okumamız lazım. Yani bekliyorlar bizden. Ama gelin görün ki tam o saatlere öyle diziler koyuyorlar ki halbuki Kur'an bekleyen ruhlar var o an. Herkes kitleniyor. Dizi filmlerden başımızı kaldıramıyoruz ve maalesef bu hediyeyi ölmüşlerimize maalesef gönderemiyoruz. Halbuki babamız diyor ki bugün bu hafta da mı beni düşünmedin? Yanında sevinenler var. Benim torunum, benim oğlum beni düşündü, bak bana gönderdi. Hamdolsun bu hafta da gıdamızı aldık, sevindik. Ama yanındaki komşusu belki üzülüyor. Bu hafta da beni torunlarım hatırlamadı, bana bir şey göndermiyor diyorlar. Yani bunlar kayıtlarda, kaynaklarda var kardeşlerim.
Dolayısıyla bizler de bunu cuma gecelerine özellikle, hocam sadece cuma gecesi mi? Hayır, her zaman okunabilir. Ama cuma gecesine özel bir işaret var yani. Demek ki her gün duyarlar, her gün hissederler ama cuma günü bir farklı bir olay oluyor yani. Onu biz bilemiyoruz. Ondan dolayı cuma günlerine dikkat edelim. Mesela biz Ali Küpelioğlu Instagram sayfası var. Ben yönetiyorum. Orada biz iki senedir cuma geceleri, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece saat sekiz otuzda canlı ben Yasin-i Şerif okuyorum mesela. Hamdolsun Allah nasip etti. Böyle evlere soktuk. Bizi yüz elli iki yüz kişi de takip ediyor. Benle beraber okuyan kardeşlerim var. Hani açıyorum, ben yavaş okuyorum. E ne oluyor? İşte hatimler oluyor. Dua ediyoruz. Hasta olanlar mesaj atıyor. E, o hafta vefat edenler mesaj atıyor. Çok güzel bir ortam oldu yani. Hem Yasin-i Şerif okuyoruz, hem geçmişlerimize hediye ediyoruz ruhlarını, hem okunan hatimlerin sevabını hediye ediyoruz. Yani e, iyi bir torunluk ya da bir akrabalık, komşuluk yapmaya gayret ediyoruz. Ben buradan senin vesilenle bütün kardeşlerimizi o sayfaya davet etmiş olayım. Bunu bir hayatımıza hepimiz sokalım derim. Allahü Teala e, tüm geçmişlerimize rahmet eylesin.